Şimdi birazdan aşılamasını yapacağız. Aşılama sonrası aşılanan canlıda ateş, halsizlik, bitkinlik, yorgunluk, kusma, aşılama bölgesinde bezelye veya nohut tanesi kadar şişlik olması gayet tabidir, normaldir. Bunlar beklediğimiz yan etkilerdir. Her kedide olur mu? Her köpekte olur mu? Olmaz. Bazısında olur, bazısında olmaz. Bütün yan etkileri görür müyüz? Hayır. Kimisinde sadece kusma olur, kimisinde ateş, halsizlik olur, kimisinde sadece aşı bölgesinde lokal şişlik olabilir. Bazı kedilerde veya köpeklerde hiçbiri olmaz. Bu kedinin yaşına, ırkına, cinsiyetine, metabolik durumuna göre değişen bir durumdur. Bazen de aşının türüne göre de değişir. Ee, hatta biz yoğun böyle miktar olarak fazla olan aşıları farklı bölgelere yapıyoruz, ikiye bölerek. En azından bu nohut tanesi kadar şişlik olmasın diye. Ee, Pet ebeveynler eğer ki aşılama sonrası bu bilgilendirme yapılmamışsa bizi çok arayan oluyor uzaktan. Çok panik oluyor. Aşılama sonrası kustu, ateşi çıktı, ne yapacağım diye. Özellikle aşılama yapıldı. Akşama doğru gece vaktinde ateş, halsizlik olduğu için panik oluyor. Ne yapacağını bilemiyor. Burada yapılan en büyük hata bebeklerde kullanılıyor diye bebeklerin kullanmış olduğu ateş düşürücü ve ağrı kesiciyi evcil dostuna veriyor. Çok büyük hatadır, kesinlikle yapmayın. Bu durum çok normal bir durum olduğu için aşılama sonrası saydığımız durumlar, hiçbir şey yapmayın, panik olmayın, endişe etmeyin. Sadece yapacağınız soğuk zeminlere yatma eğilimi olur ateş çıktıktan sonra. Soğuk zemine yattığını görürseniz böyle mermerdir, fayanstır gibi zeminlere hemen oradan kaldırın. Normal bir halıya veya minderine yatırmaya gayret edin. Sonrasında doğal seyrine bırakın. Sabahında veya ertesi gününde normal, keyifli, oynayan, zıplayan haline gelecektir. O yüzden aşılama sonrası bu durumları yaşadığınızda lütfen sakin kalalım. Çok endişe ediyorsanız aşılamayı yaptırdığınız hekimi arayarak durum hakkında bilgi alabilirsiniz. Unutmayalım, bir hastalığa engel olmanın en kolay yolu aşılamadır. Ve bir hastalığı tedavi etmek engel olmaktan çok daha zordur. Engel olmak çok daha kolaydır. O yüzden aşılarımızı ihmal etmeyelim. Bu fıstığın şimdi karma aşısını yapacağız. Tamam, kızma kızma kızma. Oo, tamam. Aferin ya. Bu senin iyiliğin için, tamam mı? Minnak. Tamam. Özür dilerim ama senin iyiliğin için. Aşıyı mutlaka vücut sıcaklığına yakın sıcaklığı birazcık avucumuzda ısıtıyoruz. Ondan sonra yapıyoruz ki en azından bu şişliğin daha az olmasını sağlıyoruz bu sayede. Tabi bunları bazen yapsak da bazı kedilerde oluyor. Tamam, biliyorum birazcık acıdı. Aslında hiç böyle bir kız değil. Bakmayın siz şimdi. Aşılamayı çoğu kedi sevmediği için o da birazcık tabii soğuk duruyor. Yoksa bal kız adı gibi değil mi? Ama aşılama çok önemli. Çünkü hastalıklar vücudu en çok yıpratan şeylerdir. Uzun, sağlıklı bir ömür olsun istiyorsak aşılamaları ihmal etmeyeceğiz. Haydi bakalım. Geçmiş olsun.